Olay 23 Eylül 2023 tarihinde Serdar Mahallesi İnce Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre telefonda küfürleşen şahıslar sokak üzerinde bir araya geldi. Yaşanan tartışma kısa süre içinde çekiç, sopa ve silahlı kavgaya dönüştü. Çıkan kavgada arayı bulmaya çalışan Halis Eser, olay yerine birlikte geldiği arkadaşı Emre A'nın silahından çıkan kurşunla göğsünden yaralanarak hayatını kaybetti. 5 kişi de çekiç, sopa ve kurşunla yaralandı. Olayla ilgili inceleme başlatan Cinayet Büro Amirliği ekipleri 11 kişiyi gözaltına aldı. İfadeleri alınarak adliyeye sevk edilen şahıslardan Emre A, Yavuz A ve Yusuf Ç tutuklandı. 5 kişi adli kontrol şartıyla, 3 kişi ise serbest bırakıldı. Olaya ilişkin iddianame hazırlandı. İddianamede Emre A'nın emniyetteki ifadesine yer verildi. Olaya ilişkin yaşananları anlatan Emre A, saat 02'den sonra Yusuf'u Sibel telefondan aradı. Sibel'in sorması üzerine Yusuf kahvede kimler olduğunu söyledi. Hepimizi tek tek ismini saydı. Karşıdan ismimi duyan erkek bir kişi Emre kimdir diyerek sinkaflı küfür etti. Küfrü duyunca telefonu elime aldım. Kimsiniz diye sorduğumda telefon kapandı. Bunun üzerine karşıdaki kişiye Yusuf'un telefonu üzerinden ses kaydı gönderdim. Bana küfür ettikleri için ben de küfür ettim diye konuştu. Kendilerine atılan konuma gitmek için kahvehaneden çıktıklarını söyleyen Emre A., şahısların bizi darp etmeye başlaması üzerine tabancamı çıkardım ve korkutmak amacıyla havaya iki el ateş ettim dedi. Kendilerine ateş ettiklerini iddia eden Emre A., Yavuz'a kaçmasını söylerken arka çaprazımda Halil Eser'in yerde yattığını gördüm. Merminin nasıl kendisine isabet ettiğini bilmiyorum diye konuştu. İfadeleri alınan Emre A, Yavuz A, Yusuf Ç ve Enis B, Sibel S, Emre T, Erhan T, Yakup G ve Devran G'nin cezalandırılması talep edildi.